Devletinizden yana kaygınız olmasın sultanım. Zira yetiştirmiş olduğunuz binlerce yiğidiniz vardır. Bir gözünüz öte yana dönse, öbür yanınızı gözleyecek binlerce gözünüz vardır. Bir eliniz şarkta olsa, garpta eliniz olacak binlerce bileğiniz vardır.
O gözlerin en kıymetlileri de oğullarımdır. Zira oğul babanın iki gözünden biridir. Ağabeyim Berkyaruk topraklarımızın bir ucunda emirlik yapar. Vakti geldiğinde sen de ağabeyin gibi sancağımızı topraklarımızın bir ucunda dalgalandıracaksın.
İsterim ki her yerde eliniz kolunuz olayım. Yet dediğiniz yerde yeteyim, gör dediğiniz yerde göreyim. Öl dediğiniz yerde de öleyim sultanım.
Gayretini bilirim oğlum. Bunu ziyadesiyle gösterirsin. Yarın kutsal emanetler gelecek. Batınilerin kafileye pusu kurmasından şüphe ederiz. Eğer böyle bir şey yaparlarsa, Hace'nin dediği gibi görünen yüzlerinin ardındaki kirli emeller ortaya çıkmış olacak. Kim bilir? Belki de Anadolu'daki Türkmen kardeşlerimizle aramıza fitneyi sokan da onlardır. Yarın vazifeye sen de geleceksin. Devletimiz için ziyadesiyle mühim olan bu meselede meydanda yer alacaksın.
Eğer emin olursak Anadolu meselesi bambaşka bir hal alacaktır sultanım. Böylece tüm gücümüzle Kuvel'e yöneleceğiz. Sultanım ferman buyurursanız ben Kuvel cenginde de en ön safta olmak isterim.
İki gözümün biri, ocağımın koru. Bir adın taparsa bir adın da Muhammed'dir. Hem adı Görklü Peygamber Efendimizin hem de dedem Muhammed Alparslan'ın adını taşırsın. Dileğim odur ki Peygamber Efendimizin yolundan deden Alparslan'ın izinden şaşmayasın. Kuvel'e gelince tasalanmayasın. Bir pençemizi çoktan oraya atmışız. Vakti gelip de oraya vardığımızda pençemiz olan yiğitler Kuvel Kalesi'nin kapısını açacaklar bize. Başlarında da çocukken birlikte kılıç salladığınız, güreş tuttuğunuz Yalman vardır.